Büyük değil mi ya buraya?
İstek istek gelin mi?
Ne istiyorsun ya kardeşim?
Ne? Ben Spectre'ım.
Ne diyorsun la? Spectre ne la?
Sen Spectre'ı ne la?
Spectre ne la?
Oğlum bu çocuk daha tam çıkmamış lan.
Abi ne diyorsun?
<laughs>
<laughs>
O bize soruyor bir de ne diyorsun diye.
Abi benim dilim dönüyor. Öylesine yaptım.
Dilin dönüyor mu?
He. He.
Adam ya. Aslanım ya.
Ana kurban seni. Doğrusunu söyle bakayım.
Hey.
Spectre'ye de bakayım.
Spectre. Eğlenmeye hazır mısınız?
Helal lan sana. Yok.
Hazırız.
Savaş. Abi istek atın ya.
Ne istiyor
Niye sen niye atmıyorsun?
Siz atın. Hep besle oynayak bu besle.
Ulan senin canını yerim.
Korktum, korktum. Aa!
Bay bay. Aferin sana.
Aha çok uzun. Ben de galanti.
Nerede bunlar lan?
Ay amını. Pardon.
Abi yavaş abi, oruç oruç.
Oruç yok, oruç yok. <laughs>
Oruç tut sen bu yasta.
Yok, tutmadım. Tutmayacağım ben.
Pislik.
<laughs>
Şöyle.
Herkes Müslüman değildir canım benim, olsun.
Ne diyorsun abi, duymuyorum.
Oğlum diyorum ki herkes Müslüman değildir, oruç tutmak zorunda değil.
Ya orada silah değişir ya.
Abi deleniyor.
Yerdesin.
Deleniyorum, deleniyorum.
Sakin ol, sakin.
Bak ya.
Tam burası.
Oha, hepsi orada.
Bir tane bile düşman kalmadı. Abi istek atsana bana.
Öldü.
Abi istek atayım desen kabul et.
Ya.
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 Yuh artık. Ya. Daha ben Guardiola'ya geçemedim. Yuh.
Sen Pep Guardiola'ya mı geçemedin?
Abi bela attı ya. Sonra belayı nasıl veriyorsunuz? Onun sonunda. Asil Guardiola. Asil Guardiola var bende.
Neyi var sende?
Atabilseydim.
Guardiola.
Asil.
Allah'ına kurban lan senin. Arkan var arkan Sage.
Korktum.
Adam öldü.
Aa. Abi işte
Dolduruyorum.
hepinize gönderdim, kabul edin.
Felix kim lan? Felix sen misin lan Sage?
He. Güzel isim değil mi?
Hayır.
Ya böyle ben.
İyi deneme.
Ama ağlama ha.
Bay Monsieur.
Adamı Spectre'la gebertirim ha.
Etkisiz hale getirildi. Elveda.
Bak ölmeyin bak. Bak.
Geri bas.
Çalma lan.
Abi dur abi yavaş. Bam bam bam.
Ama çalma.
Küfür yok, küfür no no küfür.
Küfür yok, küfür yok. Küfür yok. Hangi gavur et?
Git başımdan. Rakip öldürüldü.
Abi istek attım hepinize, niye kabul etmediniz? Abi hepinize teker teker istek attım.
Oğlum mistek mistek yok lan.
Ah geberdim. Ah. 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 Abi ya kabul etmiyor Bahar bu. Uf 126 vurmuşum adama. Adam mı? Adam gebermiyor.
Lan sus la artık, sus la.
Abi ben seninle beraber oynamak istedim.
Adamı çocuğu üzmeyin.
Lan sus.
Uy.
Harbo yapma bak öyle harbo.
Lan.
Harbo baba.
Dolduruyorum.
Soğuk iyidir iyidir.
Yürü.
Lan şu siktimin ghostundan bir kurtulayım dur.
Bıçağı geldi.
Dolduruyorum.
Bırak bu.
Abi vuramadım adam. Çap. Abi bana çap diyorlar.
Bak ya.
Lan çalma amın.
Abi ben çocuğum.
<laughs>
Abi ben çocuğum. Abi öyle çok şey diyor bana.
Geri bas.
Aba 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 aba. Çok çok abi istek attım, kabul edin.
Oh.
Yürü.
Ah.
<laughs> Abi ya istek attım, kabul edin.
Tamam tamam.
Canım benim abim. Abi kabul edin.